Günaydın. Kilondan ve sağlığından memnun musun? Bugün egzersiz yaptın mı? Yoksa zaman mı bulamadın? Sen kendini sağlığın için kendine günde yirmi dakika, yarım saat, kırk beş dakika ya da bir saat ayıracak kadar değerli buluyor musun? Başkaları için ne kadar zaman ayırıyorsun? Çoğu insan egzersiz sırasında yakılan kalorilerle kilo kaybedeceğine inanır. Egzersizle sandığın kadar çok fazla kalori yakmazsın. Ama egzersizin temel amacı kalori yakmak değil, bedenin kimyasını değiştirmektir. Egzersiz esnasında beden önce kan şekeri yani glikojen yakar. Depodaki yağları değil. Ama egzersiz bedeninde yağ yakan enzimleri arttırır. Egzersizden sonra dört altı saat arasında bedenin oturduğun yerde bile daha fazla kalori harcamaya devam eder. Egzersiz gün boyu metabolizmanı hızlandırır. Bir de şunu hatırla. Sağlıklı ve formda insanlar ihtiyaçları kadar yer. Şişman insanlar istedikleri kadar yer. Önemli bir fark. Bugün güne yüzünde keyifli bir tebessümle şu sözü yüksek sesle söyleyerek başla. Kendime zaman ayırıyorum. Bedenime ihtiyacı olan hareketi düzenli olarak sağlıyorum. Ben değerliyim. Yarın buluşmak üzere sevginin değer veren gücüyle hoşça ol. Hadi hareket, hareket, hareket berekettir.